Yakın zaman önce Togg Gemlik tesisimizin üst yapı inşaatı sözleşmesini imzaladığımızı kamuoyuna duyurmuştuk. İnşallah kısa zamanda içerisinde tesisimizi tamamlayacağız. Bu süreçte salgın demeden, yasak demeden tüm iş planımızı ve çalışmalarımızı yürütüyoruz. Gün geçtikçe ilk aracımızın banttan ineceği o güzel güne adım adım yaklaşıyoruz. Biraz önce filmde de izlediğimiz gibi iki bin on yedide Sayın Cumhurbaşkanımızın TOBB Genel Kurulu'nda bize bir yaptığı çağrı ile açıktığımız bu yolda vizyoner bir yaklaşım benimsedik. Burada da hükümetimize çok teşekkür ediyoruz. Başta Sanayi ve Ticaret Bakanımız olmak üzere tüm bakanlarımıza teşekkür ediyoruz huzurunuzda. Ortaklarımızın büyük fedakarlıkları ve bakanlarımızın da destekleriyle Türkiye'yi yeni bir lige, yeniliğe taşıyacak bir şirket oluşturduk. Çağımızın gereklerini dikkatle inceleyerek iş modelimizi ve yatırımlarımızı daha ilk günden buna göre şekillendirdik. İş modelimizi tasarlarken yirmi birinci yüzyılın ve muhtemel gelecek yüzyılların en kıymetli kaynağı veriyi ve veri işlemeyi modelin merkezine koyduk. Bu yüzdendir ki Togg işin en başından bu yana biraz önce Gürcan Bey'in de söylediği gibi bir araçtan daha fazlasıdır diyoruz Togg için. Togg geleceğin gerektirdiği gibi anlamlandırabilecek her türlü veriyi işleyecek ve bunu teknolojisini ve ekosistemini geliştirmek için kullanacak. Bugün aslında bunun somut bir örneğini de ortaya koyuyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz ile yaptığımız bu protokol ile üretilen veriler karşılıklı olarak paylaşılacak. Meteoroloji yurdun her köşesinden anlık topladığı uyarı ve verileri TOGG'a iletecek. Akıllı ve bağlantılı Togg araçları da sensörleri aracıyla ürettiği verileri meteorolojiye anlık olarak aktaracak. Burada faydalı bir ekosistem oluşacak. Togg aldığı verileri kendi kullanıcısının konfor ve güvenlik olarak sunacak, kullanıcı deneyimini geliştirecek. Bununla da kalmayacak. Türkiye'nin dört bir yanında mobil halde bulunan son teknoloji araçların üretildiği son derece kıymetli veriyi meteorolojiye de anlık olarak aktarılacak. Bu fonksiyonuyla Togg araçları aslında birer mobil meteorolojik gözlem sistemi olacak ve halkımıza hizmet edecek.
Bu projede aslında iş modelimizi somutlaştırdığımız, TOGG'un neden bir araçtan daha fazlası olduğunu gösterdiğimiz güzel bir örnek oldu. Bu projeye katkıları için Tarım Orman Bakanımız Sayın Pakdemirli'ye, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Varank'a huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyor. Projemizin hayırlı olmasını diliyorum.
Çok değerli TOGG ailesinin mensupları, değerli basın mensupları. Tabii Cumhurbaşkanımız liderliğinde on sekiz yılda Türkiye hakikaten farklı bir çehreye büründü. Her, her açıdan ciddi atılımlar yaptık. Yani hem teknoloji hem inovasyon alanında, savunma sanayinde çok iyi bir yere geldik. Artık batılı dediğimiz, gelişmiş ülkeler dediğimiz birçok alan, birçok ülke dahi bize imrenerek baka-, bakacak hale geldik. Otomotiv alanında hakikaten Türkiye otomotivle ilgili çok ciddi bir, e, noktaya gelmiştir. Tarımda biz dijitalleşme konusunda hakikaten, e, tarım ve orman alanında da önemli inisiyatifler alıyoruz. E, tabii ki ülkemiz en iddialı projelere, en teknolojik projelere imza atar vaziyete geldi. Hem altyapıdan tutun hem de teknolojik alanda da Türkiye bu alanda da iddialı olduğunu ortaya koymuştur. E, tabii TOGG deyince bir e-araçı konuşuyoruz. Yani bir e-otomobili konuşuyoruz. E-otomobilde de dünya devlerinin olmadığı bir alanda Türkiye gerekli inisiyatifi alabilmiştir. Başta tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın girişimleri ve bir araya gelmiş girişimci grubundan, e, oluşan, e, ortaklardan, e, ülkemiz gerekli inisiyatifi almış ve yirmi birinci yüzyılda ülkemize yakışacak bir, e, burada, e, özellikle teknolojik alanda bir, e, yolculuğa çıkmış bulunuyoruz. Tabii burada, e, bu girişimde hem Turkcell'e hem Anadolu grubuna hem Kök grubuna hem Zorlu grubuna hem de TOBB'a ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, tabii ki çevre dostu bir araç ama bence en önemlisi bu araç bir araba değil. Bu aslında tekerlekli yürüyen bir internet, tekerlekli yürüyen bir bilgisayar. Buna da bu gözlükle de bakmak lazım. Ee, bu şekilde de buna yaklaşmak lazım. Biz bakanlık olarak burada ne katkı koyabiliriz diye yola çıktığımız zaman düşündük düşündük dedik ki, e, evet biz TOGG'a bir katkımız olabilir. En azından meteoroloji tarafında biz ciddi bir inisiyatif alabiliriz. Ve yakın zamanda başlayan görüşmelerde bu birliktelikle, e, sonuçlanmış oldu. Biz meteoroloji olarak aslında, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde E, çok ciddi yeniliklere imza attık. Yani meteoroloji artık veriyi toplayan, veriyi e, herkese sunan bir kurum olmanın ötesinde terzi işi tüm kurumlara iş yapan, proje üreten ve onlara bilgi sağlayan ve elindeki bilgileri de yorumlayıp bu yorumlamalara göre de e, hem ticari hem de e, e, kamu kurumlarına faydalı olacak e, bilgiler üreten bir kurum haline geldi. E, tabii e, meteorolojinin e, TOGG otomobiline katkısı zaten burada üzerinden geçtik ama çok kısa geçecek olursak e, gideceğiniz yerdeki e, meteoroloji bilgileri, buzlanma bilgileri, yağmur bilgilerinden tutun, e, gitmek istediğiniz yerdeki rota önerilerine kadar, e, farların çalışması, sileceklerin çalışması, klimanın çalışması, menziline kadar aslında çok ciddi bir şekilde e, araca yardımcı olacak ve tabii ki araçla beraber de aracı kullananın konforunu arttıracak, güvenlik seviyesini arttıracak e, bir e, netice doğurmasını bekliyoruz. Mesela yani şu an buradan Kocaeli'den Şanlıurfa'ya gittiğimizi düşünelim. Valizimizi Şanlıurfa'nın hava durumuna göre hazırlamamız lazım. Ee, bununla ilgili bilgiyi araçtan alabileceğiz. Muhtemel rotamız tam beş ayrı bölgeden ve dokuz ilden geçeceğiz. E bunlarla ilgili de hava durumuna göre de rotayı verecek. Evet, şuradan gitme, bu rotadan gidersen daha iyi olur, bu rotada kar yağışı var diyebilecek. Rota boyunca bizi giderken bilgilendirecek bir buzlanma durumu olur, başka bir durum olur. Bunlarla alakalı bizi bilgilendirecek. Şarj istasyonları ile ilgili gittiğimiz noktalarda hava durumları e, ve her şeyden önemlisi evden çıkarken özellikle mevsim değişimlerinde hep kıyafet önerisi, yani kendi kendimize düşünürüz acaba ne giysem diye ve yüzde elli ihtimalle de bu yanlış çıkar. E, bu e, böylelikle bu kıyafet önerilerini de almış olacağız. E, rota boyunca da tabii ki veriler Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne anlık olarak iletilecek. Yani burada e, aslında ilişki bir taraflı değil. Yani Meteoroloji Genel Müdürlüğü vatandaşa, milletimize, aracı kullanana çok önemli bir bilgi ve fayda sağlarken aynı zamanda biraz önce de söylediğim gibi bu araçlar elektronik, yani birer yürüyen bilgisayar olduğu için aynı zamanda Türkiye çapında da biz meteoroloji istasyon sayımızı arttırmış olacağız. Elbette buradan gelen veriler anonim olacak. Yani biz e, hangi sürücüden ne veri geldi, hangi araçtan ne geri verdiğini, ne veri geldiğini takip etmiyor olacağız. Ama binlerce, on binlerce aracın yolda dolaştığı ve çok sayıda meteoroloji istasyonu demek bize hava tahminlerimizi çok daha iyi yapabiliyor olmayı da e, aynı zamanda e, getiriyor olacak. E, ben tabii ki E, bu konuda başta Sayın Bakanımız Sayın Varank'a çok çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle TOGG aracının Türkiye'de gerçekleşmesi, realize olması konusunda çok büyük, bakanlığın başından beri çok büyük emek sarf etti. Ee, İnşallah burada da tünelin sonundaki ışığın ucunu da gördük. Ben de heyecanla e, potansiyel bir TOGG müşterisi adayı olarak aracımızın bir an evvel e, sokaklara çıkmasını e, bekliyorum. Ülkemiz e, hakikaten büyüyor. E, iyi bir noktaya doğru geliyoruz. yirmi birinci yüzyılda daha da iyi bir noktada olacağız. Ben bundan eminim. Ülkemizin tabii ki her alanda hedefleri olduğu gibi e, ülkemiz ilk on hedefini her alanda koymuştur. E, burada dünya devlerinin henüz yer almadığı bir alanda Türkiye böyle bir inisiyatif Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde almıştır. Ben nezdinizde e, Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. E, katkı koyan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere.
Şimdi sözü Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a veriyorum. Sayın Bakanım buyurun.
Sayın Bakanım, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, TOGG ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü arasında karşılıklı veri paylaşımı konusunda yapılacak protokol vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle ifade etmek istiyorum ve bu vesileyle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye'yi kritik teknolojilerin pazarı değil, üreticisi yapma vizyonumuzun nişanelerinden biri olan TOGG, ülkemize gerçekten büyük bir heyecan kattı. Milletimizin yüksek bir teveccühle sahip çıktığı Türkiye'nin otomobili gibi insansız hava araçları ve diğer bütün yerli üretimlerimiz toplumun tüm kesimlerinde biz bu işi başarırız, biz bu işi yaparız fikrini güçlendirdi. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilen e, Milli Uzay Programı da bu özgüvenin bir ürünüdür. Milli Uzay Programımız da aynı TOGG gibi milletimizin bütün kesimleri tarafından sahiplenildi. Evet, e, hedeflerimiz büyük ama inancımız daha büyük. Özgüven, şuur ve adanmışlıkla emin olun başaramayacağımız hiçbir şey yok. Artık Türkiye her alanda teknoloji üretiminde bir üst ligin oyuncusu olmak için adımlarını büyütmüş vaziyette. Türkiye'nin rotasını Ar-Ge ve inovasyonda tutmakta kararlıyız. Suni gündemleri asla kabul etmiyoruz. İşte TOGG gibi büyük ve vizyoner projeler ülkemizin teknoloji e, ekosistemini de besleyip büyütüyor.
Yazılımdan mekanik parçalara kadar üretim sürecine dahil olacak yerli tedarikçilerle TOGG çok yakın bir işbirliği içerisinde. Yaptıkları iş bakımından dünyada ilk olma özelliğine sahip startuplar da dahil bu sürece katkı sağlayabiliyorlar. Her yerde ifade ettiğimiz gibi TOGG projesi bir otomobilden daha çok akıllı bir yaşam teknolojisi. İnovasyon alanında her türlü fikre ve girişime kapı aralıyor. Bu anlamda TOGG, e, Türkiye'deki mobilite ekosistemine de liderlik ediyor. İşte bugün Tarım ve Orman Bakanlığımızla e, somut bir işbirliğine imza atıyoruz. Bugünkü protokolle TOGG ve Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz arasında meteorolojik verilerin paylaşımı mümkün hale geliyor. Bu imzaların salt meteorolojik bilgi paylaşımından çok daha e, büyük anlamlar içerdiğinin de altını özellikle çizmemiz lazım. TOGG Meteoroloji Genel Müdürlüğü İşbirliği mobilite ekosistemimizde öncü bir adım olacak. Değerli basın mensupları, sektörle yakın temas içerisinde hazırladığımız mobilite araç ve teknolojileri yol haritasını yakın zamanda kamuoyuyla paylaşacağız. Bu yol haritasında ortaya koyduğumuz en önemli projelerden biri de mobilite açık veri setinin oluşturulmasıdır. Bildiğiniz gibi bağlantılı ve otonom araç teknolojilerinde en kritik nokta veri meselesi. Verilerin toplanması, hazırlanması, yeni veri setlerinin oluşturulması, bunların anonimleştirilerek açık veri haline getirilmesi, sonrasında da şirketlerle, girişimcilerle ve akademisyenlerle paylaşılması, bu verilerin onlara sunulması o, gerekiyor. İşte bugün mobilite açık veri seti oluşturulması konusunda da ilk e, adımı hep beraber atmış bulunuyoruz. Kamu kurumlarımızın ürettikleri verilerin özel sektörün erişimine açık olması gerçekten teknoloji geliştirme açısından çok önemli. Böylece yeni fikirler gelişip katma değerli ticari ürünler ortaya çıkabilir. Tıpkı bugün olduğu gibi. Değerli arkadaşlar, bugün aslında tanıtımını yaptığımız bu hadise e, bildiğimiz kadarıyla dünyadaki ilk örneklerinden bir tanesi. Biliyorsunuz otomobilimizle ilgili sıkça bize eleştiri yapanlar oluyor. Özellikle muhalefet tarafında.
Bunun şu parçası şuradanmış, bu parçası buradanmış diyerek adeta otomobilimize bir kulp bulmaya çalışıyorlar. Ama burada altını çizmemiz gereken hadise şu. Evet, bu Türkiye'nin otomobili, fikri mülkiyeti bize ait. İşte bugün de olduğu gibi biz kendi Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzle anlaşarak ortaya katma değerli bir servis çıkarabiliyoruz. Eğer bu otomobil Türkiye'nin otomobili olmasaydı bunu yapmak için yurt dışındaki global markalara adeta yalvarmamız gerekecekti. Türkiye'deki e, temsilcileri bunu geliştirebilir miyiz diye yurt dışından izin almaları gerekecekti. Bakın burada dünyadaki belki de ilk örneği biz kendimiz ortaya koyduk. Katma değerli bir servisi ortaya koymuş olduk. İşte birazdan imzalanacak protokolle birlikte TOGG Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerinden yararlanarak Türkiye'nin otomobilinin konfor ve güvenliğini artırmış olacak. Veriler sadece e, sürücüyü bilgilendirmekle kalmayacak. Yapay zeka teknolojisi sayesinde araç içi uygulamalarda kendini optimize edebilecek. Diğer taraftan Meteoroloji Genel Müdürlüğü de TOGG'un verileriyle anlık hava şartları hakkında geri bildirim alacak. Örneğin e, sis olayı e, bölgesel meteorolojik tahminlerde en fazla zorlanılan konulardan bir tanesi. TOGG'un sis farlarının kullanımından, hangi sıklıkta ve nerelerde kullanımından, hangi bölgede sis yoğunluğu olduğu sisteme anlık olarak işlenebilecek. Bunu da Meteoroloji Genel Müdürlüğü bir güvenli sürüş için kullanabilecek. Tabii e, tüm bu verilerde Sayın Bakanımız da ifade etti, anonim şekilde paylaşılıp kullanılacak. Yani kişisel verilerin burada kullanılması söz konusu e, olmayacak. İşte e, veri hayatımıza kolaylık sağlayan teknolojilerin üretiminde böyle önemli roller üstlenebiliyor. Yeni nesil mobilite ekosistemi veri temelli daha nice fikrin gelişmesine imkan sağlayacak. Bunun gibi açık veri paylaşımlarını çoğaltmak için diğer kamu kurumlarımızla da yakın bir şekilde çalışıyoruz. Böyle vizyoner bir işe e, öncülük ettiği için ben öncelikle Tarım ve Orman Bakanımıza şükranlarımı sunmak istiyorum. Biliyorsunuz Antarktika'da bilim üssü projemiz var. İki senedir Antarktika e, seferlerimize Meteoroloji ve Genel Müdürlüğü, e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü katkı sağlıyor. Burada bir meteoroloji istasyonu kurduk.
E, Türkiye'nin Milli Uzay Programı ile birlikte e, acaba kendi meteoroloji küçük uydumuzu geliştirebilir miyiz diye yine çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben bakanımıza bu alanlarda bize verdiği katkılardan dolayı gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki Türkiye'nin otomobili girişim grubunu biz kendimizin adeta bir parçası olarak görüyoruz. Her konuda beraber çalışıyoruz. Bu manada da e, bütün beş baba yiğide e, ve e, TOBB Başkanımıza da ve TOGG'un değerli yönetici ve ekiplerine de ben tekrar e, şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Sağ olun.
Evet, Sayın Bakanım, siz
El sallayalım. El sallamam. Bir de Bakan Yardımcımız Fatih Kacır Bey'i de buraya alalım. Onun da çok çekimleri var.
Vali Bey'le Büyükşehir Belediye Başkanı.
Vali Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Kimse ilerlemesin lütfen arkadaşlar. Hayır hayır, gayet güzel. Çekiyoruz abi. Onu da çektik. Ha, çektik abi. Çok güzel vallahi.
Abi hala aşağı iniyorlar abi.
Bütün kaydı da at bana bu arada.
Ha, tamam abi.
Ama şeyi son bölümü bir bana WhatsApp'tan atsana.
O bölümü tamam, orayı şey Tamam abi.
Abi şu açı çok güzel oldu. Ramazan abi bitti mi? Vallahi çok güzel oldu.